Cenab-ı Hak bunları kim için yaptığını elbette ki biliyor. Tabii eğer Allah için yapıyorsa. Bu dünyada Allah için yapılan şeylerin dışındaki her şey boştur. Resulullah buyurmuş ki cahiliye döneminden kalan bir tek güzel bir şiir var. Ela kullu şeyin ma'adallahi batili. Allah'tan gayrı her şey boştur. Kur'an'da Cenab-ı Hak bunu kullu şeyin halikun illa vecha. Cenab-ı Hakk'ın rızası için olan şeylerin dışındaki her şey boştur. Hiçbir şey yaramaz. Bir şey onun için yapılabildiyse, onun için yaptıysak onu gönderdik demektir. Böyle yükselir. İleyhi yas'adul kelimut tayyib vel amelus salihu yerfa'uhu. Böyle gök ehli o çıkarken kimin bu ameli ya buralara gelmiş gidiyor böyle. Falanca kişinin ameli.